Bugün on sekiz Mayıs, ben Ali Çağatay, İnşaat Malzemeleri Sanayi Endeksi programıyla karşınızdayız. Bu ay Nisan ayı verilerini değerlendireceğiz. Nisan ayı verilerinin iyi geldiğini söyleyebilirim. Bir ön bilgi olarak bunu paylaşalım. Nisan ayından sonraki verilerin de nasıl geleceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz birlikte ama tüm zamanların Nisan ayı ortalaması olarak düşündüğümüzde hala çok düşük seviyelerde olduğunu da eklemek durumundayız. Tüm zamanların Nisan ayı ortalamalarının altındayız ama trend yukarı doğru gidiyor. Kimlerle konuşacağız? Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda Türkiye İMSAD Başkanı Fethi Hinginar bizimle birlikte. Merhaba. Türkiye İMSAD Danışmanı Doktor Can Fuat Gürleser bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir Nisan ayını bize tarif etmenizi isteyeceğim e, Fethi Bey. Nasıl bir tablo var sizin önünüzde? Yani birazdan grafikler eşliğinde konuşacağız zaten.
Evet. Ee, Ali Bey, teşekkür ediyorum tekrar. Ee, ben izin verirseniz öncelikle e, bugün yarın kutlayacağımız e, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı Türk tüm e, milletimize kutlamak istiyorum.
Biz de katılıyoruz bu dileğinize.
E, bu vesileyle e, Türkiye'nin e, bugünlere gelmesinde büyük e, değerleri, emekleri olan Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni gençliğimize emanet etmesi ve bugün de bu bayramı kutluyor olmamız hepimiz için ayrı bir mutluluk. Ben de Türkiye İMSAD adına bu görüşümü paylaşmak istiyorum.
Biz de katılıyoruz. Buyurun.
Öncelikle.
Evet.
Ee, Nisan ayı sizin de dediğiniz gibi kötümser olmayan gelişmelerle geçti. Ve özellikle endeksin e, faaliyet bölümlerinde biraz sonra Can hocamız da açıklayacak e, olumlu gelişmeler var. Ancak bazı bölge, bölgelerde de bazı konularda da durağanlık içindeyiz. Evet. Henüz beklediğimiz yükseliş trendine de tam bir adım atmış olduğumuzu da söyleyemiyoruz. Ama e, olumlu e, konuşacağımızı e, söyleyebilirim.
Peki. Hocam sizle devam edelim. Şimdi evet, bu anketi iki bin on üç Eylül ayından bu yana yapıyorsunuz ve iki bin on üç Eylül ayından bu yana ankete katılan şirket sayısı giderek artıyor. Evet. Üstelik de üyesi olmayan şirketler geliyor. Yani İMSAD çatısı altında olmayan şirketler de bu ankete iştirak etmek istiyorlar. Neden? Bu bir kurumsallaşmanın göstergesi. Evet. Yani artık İMSAD'ın kurumsallaşan, veri üreten, data seti olan bir kuruma dönüştüğünü ve bir referans kaynağı durumuna geldiğini gösteriyor. Nereden nereye geldiniz? Mesela başladığınızda kaç şirketten anket formuna yanıt alıyordunuz?
Evet.
Şimdi kaça çıktınız ve bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Ben de sözlerime on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayarak başlayayım ve hemen sorunuza yanıt vereyim.
E, tabii e, Türkiye'de bu tip bilgiler üretmek, endeksler üretmek e, kolay olmuyor. Burada kat, e, burada katılımcılık e, son derece önemli.
Son derece zor. Evet.
Katılımcılık derken de e, böylesine geniş e, sektörleri, alt sektörleri barındıran e, inşaat malzemeleri, sanayi gibi sektörlerde de bu katılımı dengeli e, sağlayabilmek de e, son derece önemli e, oluyor. Bu çerçevede e, endeks şu anda e, otuz altıncı ayına, neredeyse üçüncü senesine e, yaklaşıyor. Bu süreçte tabii e, endeksin kendi içindeki katılımı e, ilk bir yılı özellikle kamuoyuyla paylaşmadığımız bir dönem olduğu için de buradaki katılımcıların e, sağlamış olduğu destek son derece önemli oldu. Ama bugün kamuoyuyla sizlerin de aracılığıyla giderek daha fazla paylaşılabilir olması, bir referans oluşturması ve giderek kurumsallığını sağlıyor olması ister istemez buraya daha fazla sayıda kurumun e, ankete katılmasını ve görüş bildirmesine e, yol açıyor ve e, giderek daha sağlıklı, yanılma payının daha düştüğü istatistiksel anlamda bir veri e, haline geliyor. E, kullanılırlığı ve faydası da o anlamda e, daha fazla artıyor.
Evet. Ya tıpkı TÜİK gibi, tıpkı Türkiye İhracatçılar Meclisi gibi bir referans kurum haline geliyor İMSAD. Bunun tabii diğer sivil toplum örgütlerine de örnek olmasını diliyoruz. Evet. Ee, Umut'tan rica ediyorum dört numaralı grafiği versin. Ee, neden diğer sivil toplum kuruluşlarına örnek olmasını diliyoruz diyoruz. Bu iş sonuçta bir para işi. Yani siz bu işe bir bütçe ayırıyorsunuz, anket yapıyorsunuz, değerlemesini yapıyorsunuz. Can Fuat Gürleser ve altında geniş bir kadro bununla ilgili evet. e, raporları çıkarıyor. Çıkıp bu ekranda anlatıyorsunuz. Bunların hepsi bir bütçe ve hesap işi. Yani bir parça özveride bulunduğunuz takdirde bir yere doğru geliyorsunuz. Yani çok zor değil. Yeter ki biraz gayret sarf etsinler sivil toplum örgütleri. Sivil toplum örgütleri hani biz siviliz, siyasetin dışındayız, bize ne falan diye yatıyorlar. Öyle değil. Burası bizatihi sivil toplumun sivil siyasete bir şekilde referans olarak, kaynak olarak veri üretmesi gereken bir yer. Yani buradan oraya doğru gitmeli ki devlet de o veri tabanının etrafında kendine bir ağ oluşturabilsin.
Ben izin verirseniz buna çok küçük bir katkı daha yapmak isterim Ali Bey.
Buyurun.
Gerçekten inşaat sektörü hep dile getiriyoruz. Türkiye'nin ikinci veya en lider ve büyük sektörlerinin başında geliyor. Fakat bilgi birikimi ve bilgi paylaşımı açısından aynı büyüklükte olduğumuzu e, maalesef e, söyleyemiyoruz. Çünkü bilgi gerçekten çok zor toplanıyor ve çok zor değerlendiriliyor. Biz Türkiye İMSAD olarak bu açıdan e, gerçekten Türkiye inşaat sektörüne e, kaynak bilgi sağlayan, referans bilgi sağlayan bir kurum olma yönünde ciddi adımlar attık. E, buna Bloomberg olarak siz de çok destek verdiniz. Size de teşekkür ediyorum.
Evet, peki. Şimdi yönetmenimiz Umut, e, bu endeks değil Umut'cum, e, birleşik endeks, yani endekslerin anası, onunla başlayacağız ama eğer illa buradan başla diyorsan başlarız değil mi? Yani yönetmen ne diyorsa onu yaparız <laughs> ayrıca. Şimdi birleşik endeksimiz evet. Burada. Birleşik endekste İzleyicilerden Ocak ve Nisan aylarına böyle bir evet. düz çizgi çekmelerini istiyorum. Hep böyle Ocak ayında düşüyor ve Ocak ayından sonra yavaş yavaş yukarı doğru geliyor. Ama iki bin on üç yılından sonraki bütün Ocak ayları ve Nisan ayları ortalamasına baktığımızda en zayıf Nisan ayının bu ay olduğunu söylüyorum. Neden diyorum Fethi Enginar'a?
Ee, yine bu biraz geçmiş son bir iki yılın, özellikle geçen yılın da gelişimlerinden kaynaklanıyor Ali Bey.
Evet.
Ve toparlanma sürecimizin çok e, hızlı olamadığını gösteriyor. Yine ben inşaat sektörünün büyüklüğüyle ilgili bir konuyla bunu bağdaştırıyorum. E, inşaat sektörü bir lokomotif diyoruz. E, lokomotif de biliyorsunuz yavaş yavaş hızlanır ve yavaş yavaş durur. Yani ani bıçak gibi kesilme ve durgunlaşma olmaz ve birdenbire hani beş saniyede yüz kilometreye çıkmaz. E, bunu çok e, normal bir, evet, evet, belli bir ivmeyle e, yükseliyor ve yükseliş trendine başladığımızı ama henüz daha alt seviyelerde olduğumuzu görüyoruz.
Diyorsunuz ki bu, bu bir uçak değil, uzay mekiği değil. Dolayısıyla belli bir ivmelenmeyle gitmesi gerekiyor. Peki hocam siz ne diyorsunuz? Şimdi yüz nokta beş, yüzün üzerindeyiz.
Evet.
Bir defa yüzün üzerine çıkmak, yani baz yılının
Evet. Evet. Pozitif.
Evet, evet,
üzerindeyiz. O, orada şahaneyiz.
Evet.
Ama işte o kadar iyi günlerimiz olmuş ki yüz altı nokta sekizleri görmüşüz.
Evet.
evet,
yüz dörtleri görmüşüz aynı aylarda. Geldiğimiz noktada yüz nokta beş. Çok umutsuz değiliz ama e, iyi de değiliz.
Evet.
Bu tabii ki işte etrafımızda olup biten her şeyle ilgili bir süreç bence.
Doğru. Yani dikkat edecek olursanız burada e, geçen senenin Mart, Nisan, Mayıs ayında da yüz dörtlere kadar e, ulaştıktan sonra ondan sonra yaşanan iki e, seçim ve onun yarattığı e, siyasi belirsizlik, atmosferin etkisinin henüz halen e, sektör üzerindeki bu endeks bazında ortadan kalkmadığını görüyoruz. Kısmen bir toparlanma Ocak ayından itibaren başladı e, ama o bizi şu anda sadece yüzün üzerine ancak taşıyabildi. Faaliyetler biraz itiyor fakat güvenle beklenti endeksleri halen buradaki hızlanmayı e, yavaşlatan iki tane unsur.
Peki o zaman faaliyet endeksini versin arkadaşlarımız.
Evet.
sekiz numaralı bendeki e, sıra numarasına göre faaliyet endeksi zaten bize şeyi anlatıyor. Hani gidişatın yukarı doğru olduğunu anlatıyor ve doğru.
Evet. Doğru.
İlk kez yüz otuz bir nokta beşte bence rekor bir rakam.
evet,
Yani faaliyet endeksine baktığımızda değil mi Fethi Bey?
Rekor seviye.
evet,
E, sektörün aslında dinamizmini koruduğunu her şeye rağmen
evet, evet.
Doğru.
Yani sürekli büyüyen bir sektörümüz var, bu kesin.
ifade ediyor.
Evet. E, nitekim iki bin on üç yılına göre de baktığımız zaman şu anda gerçekten endeks en üst seviyede. Zaten inşaat ruhsatlarına ve onun yansımalarına baktığımız zaman da yine sektörün sürekli faaliyetinin artmakta olduğunu görüyoruz.
Evet. Hocam siz eskiden bu grafikleri hazırlarken oraya böyle iyi, iyi duygular ortaya çıkınca emoji koyuyordunuz.
Evet, evet.
Evet. Koymamışsınız ama ben emoji koyalım diyorum buraya. Şu yüz otuz bir nokta beşe hatta bir nazar boncuğu bile takabiliriz.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Ya burası nazar boncukluk.
Evet.
Çünkü gerçekten e, biraz sonra alt detayları da göreceğiz. Faaliyetleri oluşturan dört beş tane ana başlığımız var. E, burada e, iç talep tarafında Gerçekten beklentilerin de üzerinde bir hareketlilik var. Yani mevsimsellik etkisinin de üzerinde evet. O faaliyet endeksini e, taşıyor, hissediliyor yani bütün piyasayı firmalar da hissediyor. E, bir miktar ihracatın da desteği olsaydı belki bu yüz otuz bir buçuğu hani nazar boncukluktan daha da ileriye taşıyacağımız bir ay olacaktı.
Hatta yanına bir at nalı, bir mısır koçanı falan da koymamız lazım tabii.
Neredeyse oraya gelecekti. Belki önümüzdeki ay hani gelişmelere göre e, bu tip unsurlarla zenginleştirebiliriz bakalım.
Peki on bir numaralı grafik geliyor şimdi. Evet. Yurt içi satış endeksi.
Evet.
Evet. Bu da böyle hani iftiharla göğsümüzü gere gere evet.
Evet.
konuşabileceğimiz bir şey. Türk inşaat sektörü dünyadaki bütün gayrimenkul fuarlarında var.
Evet.
MIPIM'de var, Dubai'de var, Cityscape'de var, her yerde. Hatta Asya'da yapılan fuarlarda bile artık boy gösteriyoruz.
Evet.
Geldiğimiz noktada yurt içi satış endeksinin yüz elli altı nokta altı, bu da çok rekor bir rakam.
Evet.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Bu da bütün yılların en üst
Yani
Evet.
seviyesinde.
bütün bütün endekslerimizin içinde de en yüksek seviyeye gelen e, en yüksek seviye yurt içi satış endeksi.
Öyle mi? En yüksek. Yarıdan fazla bir artış.
Evet. Yüzde başlamış olanlar içinde.
Evet. Evet.
Evet.
Peki Fethi Bey, endekste bir zafiyet olabilir mi bundan sonrası için? Yani Nisan ayı böyle.
Yok. Bundan sonrası daha da iyi olacak. E, beklentimiz de bu yönde. E, bu gerçekten hepimizin en iyimser e, olarak gördüğü ve gidişat içinde çok ümit verici gördüğü bir endeks sonucu.
Evet. Tabii Can Fuat Güresel orada bir kapı yapmış mesela. Ocak ile geçen yılın Haziran ayı arasında bir kapı var.
Evet.
O kapının, o gap bu senede aynı şekilde kapanacak gibi gözüküyor.
Evet.
Hatta çok yüksek kapanacak diye düşünüyorum.
Evet. Gibi gözüküyor.
Yani o birinci kapıya baktığınızda birinci kapıdaki eğilimin şu anda aşıldığını görüyoruz.
Doğru.
Bu ay itibariyle. Daha önümüzde iki ay var.
Evet.
Yani Mayıs ve Haziran var. Muhtemelen Mayıs ve Haziran'da biz yani grafikte yer olmadığı için yukarıya doğru, değil mi? Şu anda oraya
Neredeyse sanıyorum
Büyüteceğiz.
sığdıramadığımız bir şey.
yüz altmış üzerini e, göreceğiz gibi gözüküyor.
Yani genelde bu endekse baktığımızda hemen her yıl trendin kademe kademe yukarı gittiğini görebiliyoruz burada. E, bu ileriye dönük de bu şekilde devam edecek. Çünkü Türkiye'nin yapı sektörünün ihtiyaçlarını çok iyi biliyoruz. Mutlaka yapılması gereken çok e, doğru ve ciddi faaliyetler olduğunu da biliyoruz.
Peki. on iki numaralı grafik geliyor. Üretim endeksini konuşacağız. Üretim endeksi de tabii ki yurt içi satış endeksi ve birleşik evet.
Evet.
endeksle paralel. Burada da güçlü bir yükseliş eğilimi var. yüz altmış üç nokta altı.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz hocam?
Ee, yani e, doğru, yani yurt içi satışlarla üretim endeksi iki rekor seviyedeki e, endeksimiz. Yani burasını yurt içi satışlar önemli ölçüde e, destekliyor. İçeriden gelen talep, dediğim gibi mevsimselliğin de ötesinde şu anda bir e, canlı e, iç talep var gibi gözüküyor. Ona bağlı olarak da e, üretim endeksinde de e, artış devam ediyor. Bu tempo yani Mayıs-Haziran'da da E, sanki yaz aylarına kadar artış eğilimini devam ettirecek gibi gözüküyor şu anda.
Evet.
Ama ben burada e, satış endeksi kadar olumlu bir yükselme olmadığını da belirtmem gerekiyor. Çünkü ihracat tarafımız henüz arzu ettiğimiz seviyede değil.
Seviyede değil.
Evet. İhracatımızı arttırabildiğimiz oranda bu endekste daha yukarı doğru yükselmeye devam edecek.
Evet. Peki ihracat endeksi geliyor. İhracat endeksinde zaten bu söylemek istediklerinizi bir şekilde söylemişsiniz.
Evet.
Can Fuat Güleser'in anketinde. Şimdi ihracat düşüyor.
Evet.
Tabii Türkiye'nin total ihracatı düşüyor.
Evet.
Yani yüz kırk altı milyar dolarlar seviyesindeyiz. Belki daha da aşağıya inme ihtimali var.
Evet.
Fakat e, yayından önce de konuştuk. Sizin bir Afrika seferiniz var.
Evet. Evet. Evet.
Yani Kamerun ve Kenya'ya uzanan bir sefer var.
Evet. Evet.
Şimdi Afrika'da Sahra altı ülkelerin kendi aralarında oluşturdukları bir ekonomik birlik var.
Evet. Evet.
otuz iki ülkeyi kapsıyor.
Evet. Evet.
Bütün Sahra altı ülkeleri giriyor.
Evet.
Onun altında da merkezi biri Kenya'da, biri Kamerun'da olmak üzere iki ayrı küçük lokal ekonomik birlik var.
Evet. Hı.
O ekonomik birliklere bir ziyaret yaptınız.
Evet.
Kamerun'da da bir temsilcilik açtınız.
Evet.
Afrika pazarında bir umut görüyorsunuz herhalde.
Evet.
Acaba oradan nasıl bir şey dönüş alacaksınız?
Ee, Ali Bey, aslında Afrika pazarı bugün bütün dünyanın inşaat sektörü açısından gözünü diktiği bir pazar. Ee, biz de bu pazarla ilgili
Bir sonraki endeksi istiyoruz arkadaşlar. İhracat endeksi, onun gelmesi lazım. Evet.
ee, biz de bu pazarla ilgili e, yoğun çalışma içindeyiz. Daha önceki programlarımızda da söylediğimiz gibi özellikle ilk gelişme bölgesi olarak gördüğümüz ilk gelişme bölgesi olarak gördüğümüz e, Orta e, Afrika bölgelerinde e, Kamerun ile temaslarımız oldu.
on üç, on üç numaralı grafik, evet.
Geçen yıl Kamerun'a bir ihracat e, heyeti gönderdik.
Evet.
E, bu yılda biliyorsunuz geçtiğimiz hafta İstanbul'da Türkiye Yapı Fuarı vardı.
Evet.
E, Yapı Fuarı yönetimiyle de işbirliği yaparak özellikle Afrika ülkelerinin ilgi odağı olmasını sağladık. E, ve Kamerun'dan sadece İMSAD üyeleriyle temasta bulunmak üzere inşaat malzemeleriyle ilgili bir ihracat, e, bir heyet davet ettik. Bu heyetle
Ne istiyorlar? Mesela daha çok hangi malzemeleri istiyorlar bizden?
e, şu anda ağırlıklı olarak altyapı e, ve buna bağlı e, malzemeler üzerinde duruluyor.
Ürünler.
Fakat e, Afrika pazarı inanılmaz bir pazar. Onu hemen söylemek isterim. Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Afrika'da bazı ülkeler birlikler oluşturmuş durumda. Hatta şu anda beş ayrı gümrük birliği var ki bunlardan biri Kamerun'un da dahil olduğu SEMAK ülkeleri dediğimiz beş e, Orta ve e, Doğu Afrika bölgesi. Onun dışında e, yine Kenya'nın içinde olduğu bir başka bölge var. E, Nijerya'nın vesaire fil dişi sahilleri dahil bölgeler var. E, bu bölgelerin her Mozambik var. Mozambik'te e, gerçekten çok başarılı bir Türkiye e, büyükelçimiz var. E, Bu büyükelçimizle de fuarda yakın görüştük.
Evet, ben de tanıştım kendisiyle bundan birkaç yıl önce.
E, gerçekten çok başarılı çalışmalar ve ihracata çok ciddi destekler veriyor. Fuara Kenya Konut Bakanı da davetliydi. Kendisiyle de çok yakın görüşmelerimiz oldu. Özellikle Kenya ve Nijerya bölgelerinde de ciddi bir talep artışı olmasını bekliyoruz. Ancak çok kısa sürede olabilecek konular değil. Bir de biraz da geç kaldık. Bunu fuar döneminde de oradaki panelde de söyledim ben. Ee, bizden yedi sekiz yıl önce Çin buraya çok daha erken e, girdiği için evet avantaj ele geçirmiş durumda ama bizim Türkiye olarak da çok avantajlı taraflarımız var.
Nüfuz etmiş. Evet.
İnşallah yakın zamanda daha ciddi bir ihracat başarısına ulaşacağız.
Peki on dört numaralı grafiği verebilirlerse arkadaşlarımız Ciro endeksini konuşacağız. Ciro'da da durum iyi ama e, şimdi tabii Ciro endeksini konuşurken tahsilat endeksini de konuşmamız gerekecek.
Evet.
Eğer arkadaşlarımız bulabilirlerse Ciro endeksi üzerinden konuşalım. Ciro'da bir yükselme var.
Evet.
Fakat tahsilat yerlerde, yani e, orada mesela tablonun çok e, iç karartıcı olduğunu söyleyebilirim. Neden tahsilatta bu kadar çok düşüş var?
Efendim tahsilat e, gerçekten güvene dayalı önemli bir faaliyet. Bütün üretim, sanayi, satış hepsinin sonucu tahsilatla bağlanıyor. Ancak gerçekten güvende biraz duraklama veya genel konjonktürde biraz dalgalanma olduğu zaman herkesin ilk yaptığı şey tahsil, ödemelerini durdurma veya erteleme oluyor. İşte bu bize de yansıyor. Bizim sektörümüzde de gördüğünüz gibi tahsilat hızında ciddi bir yavaşlama var. Ee, yani satış faaliyetimiz çok iyi ama satıştan kaynaklanan tahsilatlar gecikmeye devam ediyor. Tabii bu e, kuruluşlarımız için zorluklar getiriyor. E, bunu aşmak da özel çalışma gerektirecek.
Tabii Cem Yılmaz olsaydı İMSAD ağladı derdi buna, değil mi?
Evet, evet, haklısınız.
Evet. Maalesef öyle bir tablo var hocam.
Haklısınız.
Yani bu şöyle, bu sadece yani İMSAD'da veyahut da inşaat malzemeleri sanayine yorumlanması, yani gördüğüm sadece bu sektörde değil.
Anadolu'da para yok diyorlar. Değil, bütün sektörlere.
Yani biliyorsunuz diğer bütün sektörlerle de ilgili çalışmaları yürüttüğümüz için şu anda Türkiye'de geçen sene Haziran ayından itibaren kuvvetlenen bir tahsilat ve ödeleme sıkışıklığı var.
Evet.
Bunun çeşitli nedenleri var ve Merkez Bankası'nda bu sıkışıklığı giderebilmek için piyasaya verdiği likiditeyi yüz milyar liranın üzerine de sizin mali e, konuşmalarda ve değerlendirmelerde paylaştığınız bir rakam var. Onu henüz e, şu anda piyasa maalesef aşabilmiş değil. Bütün sektörlerde bunu görüyoruz. Tabii bütün sektörler de birbiriyle iç içe çalışıyor.
Evet.
Birbirlerini de ister istemez e, etkiliyorlar. Bir perakendedeki yavaşlama, inşaatta, inşaattaki yavaşlama, oradan konut, otomotiv vesaire.
Evet.
E, bütün zincir birbirine etkiler halde. Henüz e, onu açıkçası çok e, aşabilmiş değiliz.
Evet.
Sanıyorum biraz geçen sene bu kur artışları, faiz artışlarının bilançolar üzerinde yaratmış olduğu olumsuz etkinin e, sonucu olarak, yansıması olarak daha çok görüyoruz.
Yansımaları olabilir.
Şirketler halen bu bilançolarındaki olumsuz etkileri yönetebilmek için bir miktar orada daha e, dikkatli davranıyorlar ödemelerde. O da ödeme ve tahsilatta gecikmelere yol açıyor.
Yani iyimser konuşamadığımız tek
Peki.
Alan
Evet, iyimser ben de
endeks olunca.
burası gibi gözüküyor.
konuşamıyorum.
Evet.
Yani grafiği arkadaşlarımız bulamadılar galiba. Bulsalardı. Yani ben şöyle göstereyim. Grafik üzerine not da aldım. Yani imsad ağladı diye de yazdım altına kurşun kalemle.
Evet.
Ama gerçekten bir düşüş var. Bu Anadolu'nun genel problemi. Yani şu anda Anadolu'da hani diyorlar ya, bütün esnafa soruyorsunuz. Şahane, bu grafik daha iyi oldu bence. Böyle gidebiliriz.
Evet.
Nakit yok. Nakit olmadığı evet. için para dönmüyor. Para dönmediği için de bütün sektörlerde aynı tablo var.
Ya bu yani bir, bir miktar bu iflas ertelemeye giren firma sayısındaki artış, bir takım firmalara yönelik girişimler, işte kayyum atamaları vesaire. Orada da ister istemez bir altışar aylık ödemelerin yapılmayacağı dönemler yaratıyor. Anadolu tarafı için bunu söylüyorum. Orada özellikle o da etkili oluyor.
Evet. Peki on altı numaralı grafik eğer bulabilirlerse arkadaşlarımız verecekler. Yurt dışı satış fiyatları endeksi. Burada tablo fena değil Fethi Bey. Yani benim gördüğüm kadarıyla şu anda endeks yüz on iki nokta sekiz.
Evet. Evet.
Endeksin zirveyi gördüğü yer iki bin on beşin Şubat ayı, orada yüz on beşi görmüşüz. yüz on beşin altındayız ama bu zirveyi zorlayacak gibi gözüküyor. Zaten yüz on beş nokta altı pik yaptığı yer.
Evet.
Onun altındayız ama çok altında değiliz. Yani yüz on üç sayılabilir ki iki puanlık bir fark var. Kapatabiliriz.
Tabii yurt dışı satış fiyatlarını aslında uluslararası kur dalgalanmalarıyla da değerlendirmemiz gerekiyor.
Çünkü dünya enflasyon üretemiyor. Evet.
Doğrusu bu endeksin bize yansıması özellikle bu uluslararası kur oynamalarıyla da çok ilgili. Ayrıca bunun çok yükselmesi, satış fiyatlarının artması veya artma zorunda kalması bizim rekabet edebilirliğimizi de negatif etkileyebilir. Dolayısıyla bunu çok dikkatli değerlendirmek durumundayız.
Peki varsa on sekiz numaralı grafiği isteyeceğim. Güven endeksi. Güven endeksinde de maalesef eşiğin biraz altına doğru gelmiş durumdayız.
Evet.
Can Fuat Gülesel'den rica ederim. yetmiş dört nokta iki, yani tarihi dip seviye değil ama dip seviyelere çok yakın.
Evet. Evet. Yani burada dikkat edecek olursanız geçen Ekim-Kasım'dan sonra bir miktar yataylaşmıştık. Buradan bir toparlanma e, potansiyelini de yavaş yavaş barındırıyor diye bunu değerlendirmiştik. E, nitekim Mart ayında da bir hafif bir yukarı yönlü eğilim olmuştu. Fakat ben e, Nisan'daki duraklamadan önce e, şunu paylaşayım. Bizim bu anket sonuçlarını topladığımız tarih aralığı bir ile on iki Mayıs arası.
Evet.
Yani Başbakanın görevden alındığı ve bu yeni siyasi belirsizlik döneminin oluştuğu tarihten sonraki ona bağlı olarak güven ve beklenti endeksinde de etkili olacağını düşünüyorduk.
Dönem. Evet.
E, nitekim e, güven endeksinde de bir yatay seviye var. Ama kendi içimizde de değerlendirdiğimizde e, henüz yani şu son gelişmelerin güven ve beklenti endeksinde tahmin ettiğimiz veyahut da önceki dönemler kadar da olumsuz bir etkisi olmadığını e, görüyoruz. Kısa dönemli bir bekle gör var sanki. Güven burada durağanlaşmış durumda. Özellikle de bu sektöre olan güvenden çok Türkiye ekonomisi acaba etkilenebilir mi Bağlı bir e, güven e, durağanlaşması olarak değerlendirebiliriz burayı.
Peki Recep Tunç Andır'ın diyor ki güven endeksinde kabul edilebilir seviye nedir?
Evet. Evet.
Böyle bir seviye var mı?
Yani şöyle tabii biz güveni yüzde güven tabii
Endeksin baz yılı.
yüz,
Evet.
yani yüz.
Evet.
yüzdür yani yüz olması.
Yani yüz e, o günkü güven seviyemiz iki bin on üç.
yüz. Dolayısıyla yaklaşık yirmi beş puan gerideyiz.
Evet.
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 Önemli bir güven kaybı var. Yani iki bin on üç Ağustos'unda yüz kabul ettiğimiz güven o günden bugüne bir yirmi beş puanlık gerileme olmuş. Ama o günden bugüne yaşanan bütün işte küresel ekonomik dalgalanmalar, seçimler, siyaset vesaireyi değerlendirdiğinizde hani böyle bir güven kaybının da iyi ölçüldüğünü belki bu endekste söylemek mümkün. Yani çok abartılmamış bir güven kaybı.
Evet. Evet.
Gayet makul bir güven kaybı var.
Peki Türkiye ekonomisinin genel gidişat endeksi. Evet, bunu evet. Fethi Bey'e yorumlatacağım. Fethi Bey bundan olumlu bir şey çıkarabilir diye düşünüyorum. Ben çıkaramadım ama genel gidişat, ben yazdım grafiğin üzerine, hal ve gidiş zayıf dedim.
Evet.
Yani bu genel ekonomik tablo ile ilgili.
Evet. Evet.
Ama çok yatay giden bir şey var. Zaten arkadaşlarımız da buldular grafiği. Evet, evet. Tamam. Yatay bir seyir var. Dipten de yukarı doğru çıkıyoruz. Evet. Ee, nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında bu endeksle güven endeksini birbirine bağlayabiliriz Ali Bey.
Doğru.
Çünkü gidişat, güven unsuru Türkiye'de eski güvenilirlik seviyelerine yükseldiği oranda ne kadar yukarıya doğru çıkabilecek bir potansiyelimiz olduğunu da gösteriyor. E, genel gidişat da güvene de bir nevi bağlı olarak hemen hemen mevcut durumumuzu yansıtıyor. Yani şu anda her şeye rağmen Türkiye kötüye gitmiyor. Normalleşme çabalarımız artarak devam ediyor ama bu süreç çok kısa zamanda netice vermiyor. Ben e, bu şekilde bir değerlendirme yapabiliyorum. Genel gidişat için beklentilerimiz olumludur. Şu andaki kısa dönemdeki e, olumsuzluklar veya belirsizlikler düzeldiği andan itibaren de genel gidişatımız yukarı doğru çıkacaktır.
Peki son grafiğimiz ve son birkaç dakikamız. Can Fuat Gürleser'le evet. devam edeceğiz. İnşaat sektörü genel gidişat endeksi. Evet. Şimdi genel gidişat endeksi hal ve yani genel ülke ekonomi gidişatına göre biraz yukarıda. Evet. Orada genel gidişat ekonomi endeksi yüzde elli sekizdeyiz. Burada ise altmış beşteyiz.
Evet.
Evet. Arada yaklaşık yedi, yedi buçuk sekiz puan bir fark var. Evet. Recep Tunç Andır'ın, Recep Bey bugün e, bu yerden geliyor. Diyor ki endeks bu kadar düşerken diyor konut fiyatları neden bu kadar artar? İşte aradaki fark Recep Bey. En azından arada bir yedi sekiz puanlık fark var.
Evet.
O yedi sekiz puanlık fark bir de tabii küçük çapta bazı e, konut firmaları küçük çapta fiyat spekülasyonu yapabiliyor.
Evet.
Onların da etkisiyle bazı yerlerde fiyatlar yukarı gidebiliyor değil mi?
Yani şöyle, yani bu tabii Türkiye'nin inşaat konut fiyatlarını tabii enflasyondan da bağımsız düşünmemek lazım. Yani enflasyondan arındırarak baktığınız zamanki reel artışa da bakmak lazım. Yani Türkiye yılda ortalama neresinden baksanız vatandaşlar için en az bir yüzde onluk enflasyon yaratıyor. O da ister istemez konut fiyatlarına bir şekilde yansıyor. Ondan arındırarak belki reel olarak fiyat gelişmesine bakmak lazım ama yani bizim e, bu endekslerimiz içinde inşaat malzemeleri sanayine olan güven ve beklenti genellikle en yukarıda.
Onun altında inşaat sektörü ama genel ekonomiye ise en altta, yani bu üçünü sıraladığınız zaman onların arasındaki farklılık da sanıyorum işte genel ekonomiyle konut fiyatı vesaire arasındaki farkı önemli ölçüde yansıtıyor. Evet. Değişik olarak.
Ben de bu konuda şöyle bir katkıda bulunabilirim.
Buyurun.
Sayın izleyicimize de biraz açıklama getirmek için. Bu fiyat artışlarında inşaat malzemelerinin etkisinin çok olmadığını özellikle belirtmek isterim. Biz bunu bütün istatistik bilgilerimizde de ayırıyoruz.
Evet, onu ayırmak lazım. Yani şimdi burada konuşuyoruz inşaat sektörü diye.
Ee, evet.
Ha, inşaat sektörü başka, inşaat malzemeleri sanayi e, sektörü ayrı bir.
Malzemesi, evet.
E.
Yani konut fiyatlarını arttıran temel e, fiyat artış unsuru inşaat malzemesi değil. Hatta hep dile getirdiğimiz iki bin on beş yılında konut inşaat malzemelerinin artış fiyatı enflasyonun altındadır. yüzde beş onda yedi idi yanılmıyorsam malzeme e, fiyat artışı.
Doğru. Doğru. beş nokta yedi.
Oysa e, enflasyonumuz sekiz onda sekizdi. Konut fiyatları daha yüksek artmıştı. Evet. Burada tabii Can Hoca'nın da belirttiği gibi hem spekülasyon hem beklentiler hepsi konut fiyatına etki eden unsurlardır.
Çok teşekkürler Fethi Bey, çok teşekkürler Can Fuat Gürleser ve böylece bir inşaat malzemeleri sanayi endeksi programını daha burada noktalıyoruz. Umarız faydalı olmuştur diye düşünüyoruz. Hoşçakalın.